Merhabalar, biz çok güzel bir yere geldik, değil mi Eslem?
Evet.
Böyle buralar buralar varmış. Nereler varmış bakalım. Şu tarafa doğru gidelim. Köy meydanı falan varmış.
Ne? Anne orada ne varmış?
Altındağ'da bir yer burası değil mi? Hadi gidelim. Açık Hava Müzesi'ymiş. Bakmak istiyor musun?
Buraya bakalım. Bakalım.
Hadi bak.
Ama burada dur.
Tamam, hadi biz bak buradayız.
Bak bak.
Sen de bak, koş.
Ne?
Git böyle.
Buraya.
Evet, ablanın yanına gidebilirsin. <laughs>
Ben oradan
Koşmanıza gerek yok. Buradayız. <laughs>
Zombi.
Ne, ne zombisi ya?
Zombi var.
Bakalım burada ne var?
Kuş.
Evet, kuşlar var. Denizli horozu var. Varmış. Tavuklar var. Civcivler var. Hadi gel oğlum. Beraber gidelim. O ne arabası?
Para.
Ne?
Para.
Kara.
Al bakalım. Aa.
Kukla gösterisi başladı çocuklar. Barış Manço'yu da çok severiz. Hadi izleyelim.
Vermiş çocuklar, patlamaz olmuş tüfekler, gelmiş karamürsel sepetler. Tren kalkmış gitmekte, hadi geçmiş olsun birilerine. Kınalar yakalım elimize, kınalar yakalım elimize. Sahip olalım dilimize, sahip olalım dilimize. Aman dikkat belimize, Aman dikkat belimize. Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar, İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız?
Ey Barış abi aşk olsun, aç koynuna kuş konsun.
Çek ipini Rahman gitsin, inceldiği yerden kopsun. Kimileri kahve kaynatsın, kimi hala dansöz oynatsın. Leyleğin ömrü iki lak lak, değerler oldu tepe taklak. El salla, el salla,
El salla, el salla,
kol salla, kol salla.
Kol salla, kol salla.
Sağ gösterip sol salla,
Sağ gösterip sol salla.
Bir omuz at sağdan sola,
Bir omuz at sağdan sola.
El salla, el salla,
Kol salla, kol salla. Sağ gösterip sol salla.
Bir omuz at sağdan sola. Geliyor bir ahu afet, tepeden tırnağa serafet.
Öldür bizi letafet, bizim sonumuz felaket.
Hayırdır inşallah kızlar, ne diyor bu uçuk çılgınlar? Hayır mı şer mi göreceğiz artık, sabrın sonu selamet. Kınalar yakalım elimize,
Kınalar yakalım elimize.
Sahip olalım dilimize,
Sahip olalım dilimize.
Aman dikkat belimize,
Aman dikkat belimize.
Şimdi müsaadenizle çocuklar, sıra bana geldi çocuklar, İş başa düştü çocuklar. Hazır mıyız? El salla, el salla,
El salla, el salla.
Kol salla, kol salla.
Kol salla, kol salla.
Sağ gösterip sol salla,
Sağ gösterip sol salla.
Bir omuz at sağdan sola,
Bir omuz at sağdan sola.
Birazdan Üstün Baba.
Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedik çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Hangimiz düşmedik kara sevdaya, hangimiz sevmedi çılgınlar gibi? Hangimiz bir kuytu köşe başında bir vefasız için yol gözlemedi? Herkesten bir ayrı saklar bu yollar, herkesin acısı sevgisi kadar. Güzelmiş çirkinmiş ne fark eder ki, deli gibi sevmek ruhumuzda var. Deli gibi sevmek ruhumuzda var.
Babaya da kocaman bir alkış alalım.
Başım gözüm yesin anam. Bu sevda.
Arkadaki kuklaları gördünüz mü?
Bulguru kaynadırlar, aman bulguru kaynadırlar, serinde yayladırlar, serinde yayladırlar.
Birazcık da horon.
Duman da benim gibi meraklı alama. Yine geldi aklıma geldi alamam. Yar yaylan uzun yolu oldu benim durağım. Oyna güzelim oyna, oyna çimen kurulsun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Oyna ufağım oyna, oyna çimen kurulsun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun. Yavrum orana bak, bir kolundaki su. Ne güzel yaylalar be, Çiçekli yaylaların soğuk olur suların. Yol vermeyi geçeyim dumanlıdır dağların. Yine geldi aklıma gitti eski günler. Hiçbir şey anlamadan geldi geçti seneler. Of of. Oyna sevduğum oyna, oyna çenem kurusun. Yaktın yüreklerimi bir bakar bir durursun.
Bekle.
Oyna ufağım oyna.
Kukla sanatçısı Şafak Bey'e teşekkür ederiz. Çok güzeldi. Devam edelim gezmeye.
Sıraya
Efendim anneciğim. İpek kozasındanmış. Nereye gidiyorsunuz? Bekleyin.
Şöyle bayağı bir.
Burası da ilkokulmuş. Altında ilkokul yazıyor.
Anne.
Efendim anneciğim. Suya basma, tamam mı? Hadi şuradan kazanlara bakarak gidelim. Hadi kazanlar var burada. Ama elinizi değdirmeyin, tamam mı?
Niye?
Bak mısır yapmışlar kazanlardan.
Kaç tane mısırdan? Anne ben.
Gördün mü? Kazanlarda mısır yapmışlar.
Anne ben alalım.
Evet, dondurma.
Dondurma alsam ben. Anne ben su dondurma alsam.
Tamam. Traktör bak.
Anne.
Bak anneciğim, bunu bu değirmen. Havan mı deniyordu buna? Havan. Evet, onlar da e, un yapılıyor.
Alınmıyor bu.
Evet.
Alınmıyor, alınmıyor.
Bak saman. Demirci. Eslem tırmanmaya başladı.
Bak burada da bir tane araba var. At arabası.
At.
At mı?
Aha, işini at koyuyorlar.
İçine değil, önüne.
At at.
Her yer yeşillik. Çok güzelmiş burası.
Gel. Gel.
Hı?
Gel. Gel.
Evet, Asma Köprü Dere bölgesi. At çiftliği varmış bu tarafta. Burada Asma Köprü var. Ama kapalı, geçilmiyormuş. Bir bakalım.
Anne bak buradan geçiliyorsun.
Evet, buradan Asma Köprü'den karşıya geçiliyor. Ama hmm, tadilat varmış.
Tadilat varmış.
Mevsim şartları sebebiyle kapatılmıştır diyor. Karşıya geçmeyeceğiz. Şu taraftan dolanacağız.
Ne?
Bak su var evet orada. Güvercinleri gördün mü Eslem? Üstü dolu.
Oradan gideceğiz.
Oo, number number.
Şimdi oradaki dereye gideceğiz.
Oraya mı gireceğiz?
Aşağıda.
Oraya mı gireceğiz?
Evet.
Eleme. Hiç bırakma. Çok sıkı tut.
<laughs>
Sana mı?
Hayvanlar su içsin diye koymuşlar.
Neden?
Hadi bakalım inelim buradan.
Burada yorulmadım. Küçük küçük.
Küçük merdivenler. Ahşap merdivenler. Kozalakları gördünüz mü?
Küçük.
Çam ağaçlarından düşmüşler.
Küçük yaptılar bu. Top küçük yaptı.
Evet. Bunlar kozalak.
Kusulak.
Evet.
Kusulak yaptı asları.
Evet.
Müzik buraya derdenleri
Ağaçlar. Evet, ağaçlardan yapılıyor.
aslardan yapılıyor.
Bu merdivenler de ağaç değil mi?
Havuzda suyu tutarsa, suyu tutarsa,
Nereye düşersek? Hayır bir tanem, niye düşelim?
<laughs> Ablamlar indi, biz kaldık. Hadi gel. Bayağı indiler onlar, görüyor musun? Aferin, sen de çok güzel iniyorsun. <laughs>
Taş.
Evet, geniş değil burası, değil mi?
Evet, konuştuk.
Eslem, ne yapıyorsun?
Ben bakacağım. Ben sakladım. Taş nerede?
Aa,
Taş nerede?
taş yerde. Ah,
Atayım mı?
şuradan da öyle at, gel.
Burada.
Ha, at. Oo, dalgalar oluştu.
Ama ben de çok taş var.
Bu tarafta yayla evleri varmış. İnek ve koyunlar, ceylan geyikler, asma köprü.
Gidelim anne, gidelim, gidelim.
Bu tarafta su değirmeni, çamaşırhane, köy meydanı varmış. Bak içine. Heh.
Aa.
Bak. Hadi yürüyelim. Köy kahvesine geldik yine. Dere sokağını geçtik. Su değirmenini geçtik. Oralar çamaşırhaneydi, oraları da geçtik. Bak. Burada da dere var.
Tam buradan.
Köy kahvesi. Burası da camiymiş.
Isınma ya. Gidiyor muyum yanına sen
Burada çeşme var. Gidebilirsin oğlum.
Sen gideyim mi?
Git.
Ama korkuyorum.
Gel. Bak burada da suyu var. Şadırvan.
Öyle elimi.
Bakalım. Açayım. Evet, açıldı.
Ben elimi yıksam.
Evet. Cami. Ova camisi. Hı. Traktör var orada. Yine köy meydanındayız. Baban taş fırına gidiyor. Ekmek alacak galiba bize. Taş fırından ekmek aldık.
Anne nereye gidiyorsun sen?
Hmm, buradayım. Burası köy okuluymuş. Bak haritası var. Atatürk portresi.
Ötürücü okulu mu?
Harita. Hayır. Buranın okulu. Daktilo koymuşlar. Daktilosu var. Şu odaya da bakalım. Köy okuluymuş burası. üç A.
Buradan gidelim mi?
Sıralar.
Girelim mi?
Girelim.
Sen de gel.
Tamam, buradayım.
Buraya gelin, buraya, buraya.
Bakın, masa, öğretmenin masası. Öğrencilerin sıraları.
Anne buraya oturuyorlar.
Kocaman, evet, harita var.
Sonra öğretmen söylediğini yapıyorlar.
Evet, çok güzelmiş.
Evet çocuklar.
Bayraklarla süslemişler ve kara tahta var. Tebeşirli tahta bu, biliyor musun Eslem? Şimdi bunlardan çok yok.
Tatlılar.
Bak, zil çal böyle çalınıyor. Teneffüs. <laughs> Hadi çıkalım.
Ben sarsam.
Soba var burada.
Ben sarsam.
Tamam, sen de çal hadi. <laughs> Hadi takılma. Dikkat et. Ve artık gidiyoruz. Hoşça kalın.